Almanya'da 2015 yılında mülteci krizinin yüzü olan ve Merkel'in mülteci kızı olarak ünlenen Reem Sahvil, Filistin'e destek mesajından dolayı tepki gördü. Sahvil, Instagram profili üzerinden İsrail'in ve Filistin bölgelerinin sınırlarını gösteren bir çizim paylaştı. Altında, "From the river to the sea, Palestine will be free, nehirden denize Filistin'e özgürlük" ifadeleri yer aldı. Sahvil'in bu mesajı büyük tepki toplarken, bunun antisemitik bir yok etme çağrısı olduğu ileri sürüldü. Angela Merkel'e uzun yıllar süren siyasi yolunda arkadaşlık eden eski Alman Federal Meclisi üyesi Eckhard Rehberg, bu durumun derhal düzeltilmesi gerektiğini savunurken, Reem gibi bizim değerlerimi paylaşmayan kişiler Alman vatandaşı olamaz veya kalamaz. O vatandaşlığı hileli bir şekilde elde etti, diye konuştu. Reem'e vatandaşlık verilmesinin bir hata olduğunu ileri süren Rehberg, bu düzeltilmeli, pasaport ve vatandaşlık geri alınmalı, dedi. Federal İçişleri Bakanlığı, "Nehirden denize Filistin'e özgürlük" sloganını neredeyse tüm İsrail karşıtı gösterilerde yasakladı. Ancak Amerikalı yazar Yusef Munayer, kaleme aldığı bir makalede bu sloganın sadece Filistinlilerin kendi vatanlarında başkalarını dışlamadan ya da başkaları tarafından dışlanmadan, özgür ve eşit yurttaşlar olarak yaşama arzusuna vurgu yaptığını ifade etmişti. Reem Sahvil, 2015'te o dönemin Almanya Başbakanı Angela Merkel ile yapılan bir görüşmede ülke çapında tanınmıştı. Ailesiyle birlikte 2010'da Almanya'ya gelen Sahvil, kameralar önünde sınır dışı edilme korkusunu anlatmış ve gözyaşlarına boğulmuştu. Merkel, kızı teselli etmiş, daha sonra başbakanlıkta ağırlamıştı. Ve 2017'de sınırsız ikamet izni, 2023 yılında Alman vatandaşlığını almıştı.